SIRADAN İNSANLARA MESAJ. Malcolm X on Kasım bin dokuz yüz altmış üçte Detroit'te yaptığı konuşma. Mütercim Zehra Kalkan. Bu gece Amerika'nın çok ciddi bir probleminin bulunduğu konusunda hepimiz aynı fikirdeyiz. Amerika'nın problemi bizleriz. Amerika'nın bu probleminin tek nedeni bizi burada istememesidir. Ve sizler sözde negro olarak siyah, kahverengi, kırmızı veya sarı olarak istenmediğiniz için Amerika açısından ciddi bir sorun teşkil ediyorsunuz. Bizim yapmamız gereken şey farklılıklarımızı unutmaktır. Siz bir Baptist veya Metodist olduğunuz için suçlanmazsınız. Siz bir demokrat veya cumhuriyetçi olduğunuz için ya da bir mason olduğunuz için ve de bir Amerikalı olduğunuz için kesinlikle suçlanmazsınız. Fakat bir siyah olduğunuz için suçlanırsınız. Hepimiz siyah insanlarız. Sözde negroyuz. İkinci sınıf vatandaşız. Eski köleleriz. Siz buraya göçmen gemisiyle gelmediniz. Siz buraya bir köle gemisiyle geldiniz. Zincirler içinde geldiniz bir at gibi, bir inek, bir tavuk gibi. Sizler buraya sözde hacılar ya da kurucu babalar tarafından getirildiniz. Biz ortak bir düşmana sahibiz. Bizim ortak bir zulmedenimiz, sömürücümüz, ayrımcılık yapanımız var. Ama biz bir kez ortak bir düşmanımız olduğunun farkına varırsak sonra ortak olduğumuz ilkelerde birleşebiliriz. Bandung'da sanırım bin dokuz yüz elli dörtte siyahları bir araya getiren ilk toplantı yapıldı. Bandung Konferansı problemlerimizi çözmek için kullanabileceğimiz aynı prosedür için bir model teşkil etmektedir. Bandung'da Afrika ve Asya'dan tüm koyu tenli milletler bir araya geldi. Dini inanışlarındaki ya da ekonomik ve politik farklılıklarına rağmen onlar bir araya gelmişti. Hepsi de siyah, kahverengi, kırmızı ya da sarıydı. Bandung Konferansı'na katılmasına izin verilmeyen bir numaralı kişi beyaz adamdı. Ancak onu dışarıda bıraktıklarında birlikte olabileceklerini anladılar. Bu sizin ve benim anlamamız gereken şeydir. Ve bu bir araya gelen insanların beyaz adamınki gibi nükleer silahları, jet uçakları, ağır silahları yoktu. Fakat birliktelikleri vardı. Bandung Konferansı'na katılanlar önemsiz farklılıklarını toprağa gömerek bir şey üzerinde anlaşabildiler. Orada Kenya'dan gelen ve İngiliz adam tarafından sömürgeleştirilen bir Afrikalı, Kongo'dan gelen ve Belçikalılar tarafından sömürgeleştirilen bir Afrikalı, Gine'den gelen ve Fransızlar tarafından sömürgeleştirilen bir Afrikalı, Angola'dan gelen ve Portekizliler tarafından sömürgeleştirilen bir Afrikalı vardı.
Konferansa katılanlar şunu fark etmişti. Kenya'da insanlarımızı sömürgeleştirenlerle Kongo'da, Güney Afrika'da, Güney Rodosya'da, Burma'da, Hindistan'da, Afganistan'da ve Pakistan'daki insanlarımızı sömürgeleştirenler aynı kişiydi. Onlar tüm dünyadaki koyu tenli insanların beyazlar tarafından zulüm gördüğünü, dışlandığını fark ettiler. Onların ortak bir düşmanı vardı. Biz de burada Amerika'da ortak bir düşmana sahip olduğumuzu fark etmiş bulunuyoruz. O aynı mavi gözlü, sarı saçlı, soluk benizli adam. Bu yüzden beyazların yaptığı gibi kendi aramızdaki anlaşmazlıklara son vermeliyiz. Farklılıklarımızı açığa çıkarmak yerine hepimizin aynı aileden olduğumuzu fark etmek zorundayız. Beyaz adamı toplantılarımızın dışına çıkarmalı ve oturup birbirimizle konuşmalıyız. İşte yapmamız gereken budur. Sizlere siyah devrimi ve negro devrimi arasındaki farka işaret etmek istiyorum. İlk olarak devrimin ne demek olduğunu açıklamak istiyorum. Ben birçoğumuzun bu kelimeyi rastgele, onun gerçekten ne anlama geldiğini ve tarihi özelliklerini düşünmeden kullandığına inanıyorum. bin yedi yüz yetmiş altıdaki Amerikan devrimine bakın. Niçindi o devrim? Toprak içindi. Ne istiyorlardı? Bağımsızlık. Nasıl uygulandı? Kan dökmeyle. Fransız devrimi de toprak sahiplerine karşı toprağı olmayanların mücadelesiydi. Niçin? Toprak. Nasıl aldılar? Kan dökmeyle. Hiçbir uzlaşma, hiçbir müzakere olmadan. Size söylüyorum. Devrimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Eğer ne olduğunu öğrenirseniz sokağa geri dönecek ve yoldan çıkacaksınız. Peki ya Rus devrimi? Yine toprak için yapıldı. Nasıl gerçekleşti? Yine kan dökmeyle. Kan dökmeden gerçekleşen bir devrim bulunmuyor. Ve siz kana bulanmaktan korkuyorsunuz. Siz bundan korkuyorsunuz. Beyaz adam sizi Kore'ye gönderdiğinde kana bulandınız. Sizi Almanya'ya gönderdi, kana bulandınız. Japonlarla savaşmak için sizi Güney Pasifik'e gönderdi. Yine kana bulandınız. Siz beyaz adam için kana bulandınız. Fakat kendi mabetlerinizin bombalandığını ve küçük siyah kızlarınızın öldürüldüğünü gördüğünüzde hiç elinizi kana bulamazsınız. Siz sadece beyaz adam söylediğinde elinizi kana bularsınız. Kore'de şiddete başvurduğunuz kadar Mississippi'de nasıl başvurmayacaksınız? Mabetleriniz bombalanırken, küçük kızlarınız öldürülürken ve aynı anda sizler Hitler'e, Tojo'ya ve hiç tanımadığınız başka birine karşı şiddet uygularken, Mississippi'de ve Alabama'da şiddetten uzak kalmayı nasıl haklı çıkarabilirsiniz?
Eğer şiddet Amerika'da yanlışsa diğer ülkelerde de yanlıştır. Eğer siyah kadınları, siyah çocukları, siyah bebekleri ve siyah adamları savunarak şiddet uygulamak yanlışsa, o halde bizi zorla askere alan ve onu savunmamız için bize yurt dışında şiddet uygulatan Amerika için de yanlıştır. Ve eğer Amerika için bizi zorla askere alması ve bize onu savunmamız için nasıl şiddet kullanacağımız öğretilmesi doğruysa, o halde sizin ve benim için buradaki bu ülkedeki kendi insanlarımızı savunmak için ne gerekiyorsa yapmamız da doğrudur. Çin devriminde de insanlar toprak istiyorlardı. Onlar Çinli Tom amca da dahil olmak üzere İngilizleri ülkeden attılar. Onlar iyi bir örnek teşkil ediyorlar. Çin bugün dünyadaki en sert ve beyaz adamın en çok korktuğu ülkelerden biri oldu. Çünkü artık orada Tom amca bulunmamaktadır. Bir probleminiz olduğunu gördüğünüzde tek yapmanız gereken tüm dünyada sizinle benzer problemlere sahip olanlar tarafından kullanılan tarihi metotları incelemektir. Afrika'da devam eden bir devrim var. Siyah devrimi. Kenya'da Mau Mau'lar devrimciydi. Onların devrimi toprağa dayalıydı. Toprak istiyorlardı. Cezayir'de, Afrika'nın kuzeyinde yine bir devrim gerçekleşti. Onlar da toprak istiyorlardı. Fransızlar onlara Fransa'ya entegre olmalarına müsaade edeceklerini söyleyerek bir öneride bulundu. Onlar biraz toprak istediler. Biraz Fransa değil ve kanlı bir savaşa giriştiler. Kardeşlerim, sizlere bu devrimleri işaret etmemin sebebi barışçıl bir devrimin olmadığını göstermek içindir. Şiddet kullanmayan tek devrim çeşidi Negro devrimidir. Amacı düşmanını sevmek olan tek devrim Negro devrimidir. Bu devrim değildir. Devrim toprağa dayalı olur. Toprak tamamıyla bağımsız olmanın temelidir. Toprak özgürlüğün, adaletin ve eşitliğin temelidir. Siyahların devrimi Asya'da ve Afrika'da çok kapsamlıdır. Siyahların devrimi Latin Amerika'ya da uzanmaktadır. Küba devrimi gerçek bir devrimdir. Onlar sistemi devirmişlerdir. Devrim Asya'dadır. Devrim Afrika'dadır. Ve beyaz adam feryat etmektedir. Çünkü o Latin Amerika'daki devrimi görmektedir. Gerçek bir devrimin ne olduğunu öğrendiğinizde size nasıl karşılık vereceğini düşünüyorsunuz? Siz devrimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Eğer bilseydiniz bu kelimeyi kullanmazdınız. Devrim kanlıdır. Devrim saldırgandır. Devrim hiçbir uzlaşma tanımaz. Devrim kendi yolunda giden her şeyi devirir. Sizse onlar benden ne kadar nefret ederlerse etsinler, ben bu halkı seveceğim diyorsunuz. Bir devrimci kendi milletini, kendi bağımsız milletini kurabilmek için toprak ister. Bunu anlamak için eskiye, kölelik dönemine bakmalısınız. O dönemde iki tip köle vardı. Ev negrosu ve sokak negrosu. Ev negroları evde efendileriyle yaşardı. İyi giyimliydiler. Efendi ne yiyorsa onu onun kalanlarını yedikleri için de iyi besleniyorlardı.
Tavan arasında ya da bodrum katında kalır fakat yine de efendinin yakınında yaşar ve efendiyi onun kendisini sevdiğinden daha çok severlerdi. Efendi, bizim burada iyi bir evimiz var dediğinde ev negrosu da evet bizim burada iyi bir evimiz var derdi. Eğer efendinin evinde yangın çıksa ev negrosu yangını söndürmek için efendisinden daha çok çalışırdı. Eğer ev negrosuna gelir ve hadi kaçalım, hadi kurtulalım, hadi ayrılalım derseniz o size bakıp adamım sen delirmişsin, bundan daha iyi giyinebileceğim, daha iyi şeyler yiyebileceğim bir yer var mı diyecekti. İşte ev negrosu böyleydi. Etrafımızda hala ev negroları bulunuyor. Bu modern ev negrosu efendisini çok sever. Onun yakınında yaşamak ister. Sırf efendisine yakın olmak için evinin değerinin üç kat fazlasını ödemeye hazırdır ve o şöyle övünür. Ben işimdeki tek negroyum. Ben okulumdaki tek negroyum. Sen bir ev negrosundan başka bir şey değilsin. Eğer biri sana şimdi gelir ve hadi onlardan ayrılalım derse sen ev negrosunun dediğinin aynısını dışarıda söylersin. Amerika'dan, bu iyi beyaz adamdan mı? Buradakinden daha iyi işi nerede bulacağım? İşte sen böyle söylersin. Ben Afrika'da hiçbir şey bırakmadım dersin. Çünkü sen Afrika'da aklını bıraktın. Aynı plantasyonda sokak negrosu da vardı. Sokak negroları çoğunluktaydı. Sokak negroları daima ev negrolarından fazla olmuştur. Sokaktaki negro suçlanıp aşağılandı. Artık yemekler yedi. Ev negrosu et yerken sokaktaki negronun onun kalanlarından başka yiyecek bir şey yoktu. Etin bağırsağını yiyordu. O günlerde onlar bağırsak yiyenler olarak tanımlanıyordu. Sokak negrosu sabahtan gece yarısına kadar dövülüyordu. O bir barakada, kulübede yaşıyordu. Eski, kötü giysiler giyiyordu. Efendisinden nefret ediyordu. Evet, efendisinden nefret ediyordu. O akıllıydı. Evde yangın çıktığında sokak negrosu yangını söndürmeye uğraşmıyordu. Rüzgar esmesi için dua ediyordu. Efendi hasta olduğu zaman sokak negrosu onun ölmesi için dua ediyordu. Birisi sokak negrosuna gelip de hadi onlardan ayrılalım, hadi kaçalım derse o hayır demezdi. O derdi ki herhangi bir yer buradan daha iyidir. Bugün Amerika'da sokak negroları vardır. Ben bir sokak negrosuyum. Çoğunluk da sokak negrosudur. Eğer onlar bu adamın evinin yandığını görürse, onlar bizim devletimizin başı belada demezler. Devletin başı belada derler. Bir negro hayal edin. Bizim devletimiz. Ben hatta bizim astronotlarımız diyen birini bile duydum. Onlar o negronun plantasyona yakın olmasına bile izin vermeyecekler. Bizim astronotlarımız, bizim donanmamız. Bunu diyen aklını kaçırmış olan bir negrodur. Bu negro aklını kaçırmıştır.
Bugün yirminci yüzyılın modern Tom amcaları olan ev negroları, sokak negrolarını kontrol altına almak için aynı eski efendiler tarafından kullanılmaktadır. Sizi ve beni kontrol altına almak, bizi pasif, barışçı ve şiddetten uzak kılmak için. İşte Tom sizi şiddetten uzak tutuyor. Bu tıpkı dişçiye gittiğinizde bir adamın dişinizi çekmesi gibidir. Adam dişinizi çekmeye başladığında siz onunla kavga edeceksiniz. Adam da onların size hiçbir şey yapamayacağını düşünmeniz için çenenize Novocaine isimli bazı maddeler fışkırtır. Böylece siz orada oturup huzur içinde o sıkıntıyı çekersiniz. İşte sizden istifade etmek istendiğinde beyaz adam da sokakta aynı şeyi yapıyor. Sizin karşılık vermenizi engellemek üzere tıpkı Novocaine gibi sizi ve beni eğitmeleri için eski ve dindar Tom amcaları getirir. Huzur içinde acı çekmeniz için. Acı çekmeyi bırakmayın. Sadece huzur içinde çekin. Bizim kitabımız Kur'an'da huzur içinde acı çekmemizi öğütleyen hiçbir şey yoktur. Bizim dinimiz bize akıllı olmayı öğretir. Gerçekte bu eski bir öğretidir. Annelerimizin ve babalarımızın dediği gibi, göze göz, dişe diş, başa baş ve cana can. Bu iyi bir dindir. Sizi öğünü yapmaya niyetlenen bir kurt dışında kimse bu dinin öğretilerine öfkelenmez. Bu Amerika'daki beyaz adamın yöntemidir. O bir kurttur ve siz koyunsunuz. Efendi Tom'u aldı, onu iyi giydirdi, iyi besledi. Hatta ona küçük bir eğitim de verdi. Ona uzun bir palto ve bir silindir şapka verdi ve diğer bütün kölelerin ona hayranlık duymasını sağladı. Sonra Tom'u onları kontrol etmek için kullandı. Bugün de o günküyle aynı stratejiyi kullanıyor. O sözde Negro'yu ön plana çıkarır, ona şekil verir, onu ilan eder, meşhur yapar. Ve sonra o, Negroların sözcüsü ve bir Negro lideri olur. Bir başka şeyden daha hızlıca bahsetmek istiyorum. Bu, beyaz adamın kullandığı bir metottur. Beyaz adam, büyük silahları veya Negro liderlerini Negro devrimine karşı nasıl kullanır? Onlar Negro devriminin bir parçası değildir. Onlar Negro devrimine karşı kullanılırlar. Martin Luther King, Arnavutluk, Gürcistan ırk ayrımını kaldırmakta başarısız olduğu zaman Amerika'daki vatandaşlık hakları mücadelesi en alt seviyedeydi. King bir lider olarak neredeyse iflas etmişti. Bu başarısızlıktan sonra Negro vatandaşlık haklarının sözde ulusal itibar liderleri devrilmiş putlar haline geldiler. Onlar itibarlarını ve etkilerini kaybetmeye başladıklarında yerel Negro liderleri kitleleri uyandırmaya başladılar. Bu ulusal itibar Negroları tarafından hiç yapılmamıştı. Onlar sizi kontrol eder. Ama onlar asla sizi harekete geçirmezdi. King, Birmingham'de başarısız olur olmaz Negrolar sokaklara çıktılar. King, Kaliforniya'ya büyük bir miting için gitti ve orada binlerce dolar topladı.
Detroit'e gelerek bir yürüyüş düzenledi ve binlerce dolar daha topladı. Ve hatırlayın, hemen akabinde Roy Wilkins, King'e karşı saldırıda bulundu. Roy, her yerde sorun başlatan ve sonra da siyahların ilerlemesi için ulusal birliğin onları hapisten çıkarmak için çok para harcadığı King'i ve Irk Eşitliği Kongresi'ni suçladı. Çünkü King ve Irk Eşitliği Kongresi tüm parayı toplamışlar ve geri ödememişlerdi. Böylece Roy King'e, King de Roy'a saldırıda bulunmaya başladı. Ve bu ulusal itibar negroları birbirine saldırmaya başladığında onlar negro kitlelerinin kontrollerini kaybetmeye başladılar. Negrolar dışarıda, sokaktaydılar. Onlar Washington'da, Senato'da, Beyaz Saray'da, Kongre'de yürüyüş yapacaklarından bahsettiler. Onlar hava alanına gidip piste uzanmayı ve uçakların inişini engellemeyi bile düşündüler. Bu devrimdi. Bu siyah devrimiydi. Caddedekiler sıradan insanlardı. O beyaz adama, Washington D C'deki beyaz güç yapısına ölüm korkusu yaşattı. Ben oradaydım. Onlar bu siyah ezici gücün başkentin üzerine çökeceğini öğrendiklerinde Wilkins'i, Randolph'ü, sizin saygı gösterdiğiniz bu ulusal negro liderlerini çağırdılar. Kennedy dedi ki, bakın siz hepiniz bunun çok ileri gitmesine izin veriyorsunuz. Ve yaşlı Tom amca dedi ki, patron ben onu durduramıyorum. Çünkü ben başlatmadım. Onun başında olmak şöyle dursun, ben onun içinde bile değilim. Ve o yaşlı kurnaz tilki dedi ki, eğer hiçbiriniz o hareketin içinde değilseniz ben sizi onun içine koyacağım. Onun başına yerleştireceğim. Size yardım edeceğim. Sizinle birleşeceğim. Onlar New York City'de Carlyle Otel'de bir toplantı düzenlediler. Carlyle Oteli Kennedy ailesine aitti. Yardımsever Derneği'nin başında bulunan Stephen Currier isimli beyaz bir adam tüm vatandaşlık hakları liderlerini Carlyle Otel'de bir araya topladı ve onlara birbirinizle savaşarak tüm vatandaşlık hakları hareketini yok ediyorsunuz. Birleşik Vatandaşlık Hakları Liderliği Konseyi'ni kuralım ki tüm vatandaşlık hakları kuruluşları ona bağlı olsun ve biz onu fon artırma amaçları için kullanalım. Bu beyaz adamın ne kadar hilekar olduğunu size göstereyim. Onlar konseyi oluşturur oluşturmaz Whitney Young'u başkan seçtiler. Ve sizce başkan yardımcısı olarak kimi seçmişlerdir? Stephen Currier'ı. Beyaz milyoner adamı. Bu beyaz adam konsey kurulur kurulmaz onlara söz verdi ve altı büyüklere paylaştırılması için sekiz yüz bin dolar verdi. Ve yürüyüş bittikten sonra onlara yedi yüz bin dolar daha vereceklerini söyledi. Bir buçuk milyon dolar arkalarından gittiğiniz, onlar için hapse girdiğiniz, sizin için timsah gözyaşları döken liderler arasında paylaştırılacaktı. Onlar sistemi organize eder etmez, beyaz adam en üst düzey halkla ilişkiler uzmanlarını onlar için bulundurdu. Tüm ülkedeki haber medyasını kendilerinin emrine verdi ve sonra da bu altı büyükleri yürüyüşün liderleri olarak tasarlamaya başladı.
Siz caddelerde yürüyüş konuşması yapıyordunuz. Fakat beyaz adam altı büyükleri başa getirdi. Yürüyüş onların eline geçti. Ve onların ilk hareketi bir beyaz adamı Walter Reuther'ı davet etmek oldu. İşçi sınıfı, Katolikler, Yahudiler, liberal Protestanlar, Kennedy'yi iktidara getiren hizibin aynısı Washington'daki yürüyüşte bir araya geldi. Bu tıpkı çok siyah, koyu bir kahveye benzer. Çok siyah demek, çok güçlü demektir. Ne yaparsınız? Ona biraz krema katarak onu güçsüzleştirirsiniz. Eğer çok fazla krema koyarsanız kahvenizin kahve olduğunu bile anlamazsınız. O sıcakken artık soğumuştur. Güçlüyken artık zayıflamıştır. Sizi uyandırmaktayken artık size uyku vermektedir. İşte onların Washington yürüyüşünde yaptıkları böyleydi. Onlar o yürüyüşe katıldılar. Onu ele geçirdiler. Ve böylece yürüyüş artık kavgacılığını kaybetti. Uzlaşmazlığını bıraktı. Çünkü bir yürüyüş olma özelliğini bile bırakmıştı. Bir pikniğe, bir sirke dönüştü. Hayır, bu bir ihanetti. Bir ele geçirmeydi. Onlar yürüyüşü çok sıkı kontrol ettiler. O negrolara şehre ne zaman gireceklerini, nasıl geleceklerini, nerede duracaklarını, hangi yazıları taşıyacaklarını, hangi şarkıyı söyleyeceklerini, hangi konuşmayı yapacaklarını ve hangisini yapmayacaklarını onlar söylüyorlardı. O bir sirkti. Hollywood'un şu ana kadarki performanslarını alt edebilecek cinstendi. Yılın performansıydı. Reuther ve diğer üçü negroları gerçekten seviyor gibi rol yaptıkları için en iyi aktör dalında akademi ödülü almalılar. Ve altı negro lideri de oyuncuları en iyi destekledikleri için ödül almalılar.